Sultanım, merakım mazur görün. Hünkârımız ne yazmış?
Valideme karşı beni uyarıyor. Onu öldürtmeye kalkmış. Tıpkı zamanında silahtarla Farya'ya yaptığı gibi.
İşittiklerim doğru mu? Farya Sultan ve Silahtar Paşa'yı...
Sultan Murad'ın aklından neler geçiyor kim bilir. Döndüklerinde İbrahim'in emniyetinden emin olmamız lazım.
Sultanım, Halil Paşa'mız da zindanda.
Murat gelmeden onu çıkaracağız. Başka tedbirler de alacağız tabii.
Nasıl tedbirler?
Bir vakfa gidelim de erkanı devlet bizi bekler. Bir sürü devlet işi birikmiştir şimdi.
Valide Sultanım, zannediyorum haremden ayrılacaksınız.
Hey Allah'ım. Sultanımız sana hesap mı verecek hatun? Hı? Çekil önümüzden.
Bağışlayın sultanım. Ancak saraydan çıkmanız yasak.
Ne diyorsun hatun sen? Canına mı susadın sen?
Atike Sultanımızın kat'i emri var.
Ne yapıyorsun sen? Aklını mı yitirdin? Sen kim oluyorsun da bana yasak koyuyorsun?
Hünkâr abimden bir mektup aldım. Söylediğine göre hekimbaşının marifetiyle canına kastetmişsiniz. Hünkâr abim tek bir fermanıyla salahiyet vermiş. Size karşı tedbir almamı istemiş.
Ne tedbiri? Canımı mı alacaksın?
Can almak sizin işiniz validem. Silahtar mesela. Farya. Onların canını siz almışsınız. Öyle yazıyor. Size sormuştum. Gözümün içine baka baka yalan söylemişsiniz.
Hünkâr abin seni bana düşman etmek istiyor anlaşılan.
Silahtar benim sevdiğim adamdı. Nikahlı kocamdı.
Hiç acımadan kıydınız ona. Ben aylarca yasını tuttum onun. Ben ne düşünürüm, ne hissederim. Sizin için mühim değildi tabii. Bu nasıl bir zulümdür?
Ee, silahtar kim, Farya kim? Onların canı kimin umurunda? Daha evvel almalıydım canlarını. Zira abini bana karşı düşman eden onlardı.
Hep başkaları yaptı değil mi validem? Hep başkaları düşman etti sizi. Onlar ekti fitne tohumunu aranıza. Siz pirüpak tertemiz kaldınız değil mi?
Ben kardeşlerinin selameti için yaptım sadece.
Ne oldu peki şimdi validem? Şu an cennet bahçesinde mi yaşıyoruz? Validem, kabul edin. Biz sizin kaçmaya çalıştığınız o cehennemin tam göbeğindeyiz şu an. Ve sizin yüzünüzden, en çok da sizin yüzünüzden.
Atike! Bana karşı öfken niye? Silahtar yüzünden mi canımı acıtıyorsun? Kızım, o seni hiç sevmedi. Menfaatleri uğruna kullandı seni sadece.
Siz beni hiç anlamamışsınız. Bundan sonra sizin yüzünüzü dahi görmek istemiyorum. Bana bir daha sakın dokunmayın. Hünkârımız dönene kadar saraydan ayrılmanız yasak. Eğer karşı koymaya kalkarsanız zindana atmak zorunda kalırım.